Ayşe Öğretmenin Atölyesi'nden hepinize yeniden merhabalar sevgili çocuklar. Bugün atölyede sizler için matematik dersim var. Peki matematik dersinde ne yapacağız? Buradaki görsellerden de anlamışsınızdır zaten. Bütün ve yarım kavramlarını öğreneceğiz çocuklar. Bütünden yarıma nasıl ulaşırım? Ya da yarımdan bütüne nasıl ulaşırım? Ya da bir bütünü neden yarım yapmaya ihtiyaç duyarım? İşte hep birlikte bunları öğrenmeye çalışacağız. Başlayalım o zaman. Sevgili çocuklar, kesirler konusuna giriş yapmadan önce, çalışmaları anlatmaya başlamadan önce sizi bu iki arkadaşımızla tanıştırmak istiyorum. Ali ve Ayşe. Ali ve Ayşe iki kardeş. Bunlar evlerinin bahçesinde oyun oynuyorlar. Ellerinde bir tane elma var ve bu elmayı her ikisi de yemek istiyor. Yalnız sizin de gördüğünüz gibi elma bir tane olduğu için her ikisinin yemesi mümkün değil. Başka bir çözüm yolu bulmaları gerekiyor. Bunun üzerine Ali ve Ayşe annelerinin yanına gidiyor. Acaba anneleri bunlara nasıl bir çözüm yolu bulacak? Bakalım nasıl çözmüşler bu olayı. Evet, Ali ile Ayşe annelerinin yanına geldiler ve ondan yardım istiyorlar. Çünkü bir tane elma var ve her ikisi de bu elmadan yemek istiyor. Zaten bıçağı kullanabilen kişi sadece anne olacağı için mutlaka annemizden yardım istememiz gerekiyor ya da babamızdan, yani bir yetişkinden. Annesi bu duruma nasıl bir çözüm bulmuş çocuklar? Bir tane bütünü ortadan tam ikiye ayırmış bakın. Yani ne yapmış? Bir tane bütünden iki tane yarım elde etmiş. Neden? Çünkü iki tane çocuk var. Ali ve Ayşe var ve bir tane bütünüm var. Ve bu bir bütünü benim iki çocuğa eşit olarak paylaştırabilmem için bunu ortadan tam ikiye bölmem gerekiyor. Şimdi etkinliklerle biz bunu çok daha iyi anlayacağız çocuklar. Evet, sorumu tekrarlıyorum. Bir bütünden kaç tane yarım elde ediyoruz? Ee, az önce Ali ile Ayşe'nin annesi onlara yardım etmek için bir tane elmayı ne yaptı? İkiye böldü. Yani bir bütünden iki tane yarım elde etti. O halde şöyle, şöyle diyebilir miyiz çocuklar? Bir bütün eşittir iki tane yarımdır. Yani iki tane yarım, tersinden de düşünürsem bir tane bütün eder. Ve bunu benim çok iyi hatırlamam gerekiyor. Çünkü etkinlikleri doğru bir şekilde yapabilmek için, daha doğrusu kesir kavramını iyi bir şekilde öğrenebilmek için bunu mutlaka çok iyi bilmem gerekiyor çocuklar. Sevgili çocuklar, peki bu soruyu daha farklı da sorabilir miyiz? Yani bir tane bütünün içerisinde iki tane yarım varsa acaba iki tane bütünün içerisinde kaç tane yarım vardır? Bakın burada bunu görselleştirmeye çalıştım. Bir tane elmamın içerisinde, bir bütün elmamın içerisinde bir, iki tane yarım var. İkinci elmamın içerisinde de bir, iki tane yarım var. O halde iki tane bütünün içerisinde kaç tane yarım olduğunu bulmak için bunları tek tek saysam yeterli olur mu? Bir, iki, üç ve dört. Evet, o halde şöyle diyorum. İki tane bütünümün içerisinde tam dört tane yarım var diyorum çocuklar. Bakın. Dört tane yarımım var. Hatta istersek bunu şöyle de yapamaz mıyız? Bütünleri ikişer ritmik sayma yaparak da saysam ben yine dörde ulaşmayacak mıyım? İki, iki tane de burada var. İki, dört. Evet, yine ben neye ulaştım çocuklar? Dört tane yarıma ulaştım. Evet, burada da soru bana tam tersinden sorulmuş. Bu defa ne yapılmış çocuklar? Yarımlar verilmiş ve bu yarımlardan kaç tane bütüne ulaşacağım soruluyor bana. Ne demiştim ben? İki tane yarım, bir tane bütün ediyor. Tekrar söylüyorum. İki tane yarımdan bir tane bütüne ulaşıyorum. Bir, iki yarım, bir tane bütün etti. Hemen diğer yarımlara geliyorum. Bir yarım, bir yarım daha, bir tane bütün etti. Üçüncüsüne geldim. Burada da yine bir yarım, bir yarım daha var. Ve buradan da yine neye ulaştım? Bir tane bütüne ulaştım çocuklar. İki yarım, bir bütün etti. İki yarım, bir bütün etti. İki yarım, bir bütün etti. Şu anda benim elimde kaç tane bütünüm oldu? Bir, iki, üç. O halde ne diyorum ben? Üç tane, pardon, altı tane yarımdan üç tane bütüne ulaşabilirim diyorum. Şimdi buradaki bütünlerimizden yarım elde edelim. Ne demiştik? Bir tane bütünün içinde dedik, iki tane yarım var dedik. Hatta dedik biz bunları acaba ikişer ritmik sayma yaparak da bulabilir miyiz? Önce isterseniz ikiye bölelim, daha sonra ritmik saymayla da yapabiliriz. Tam ortadan ikiye bölüyorum. Gerçi benimki çok iyi olmadı ama evet. Buradan da böldüm. Buradan da böldüm. Acaba dört tane bütünümden kaç tane yarım armut elde edeceğim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dört tane bütün armuttan tam sekiz tane yarım armut elde ettim. Aşağıdaki kayısılarımıza bakalım. Bunları da ikiye bölelim biz yine. Hop, tam böldüm ortadan ikiye. Evet, eşit bir şekilde bölmeye çalışıyorum. Evet, ikiye böldüm. Neden? Çünkü yarım elde etmeye çalışıyorum ben. Evet, burada da böldüm. Sayalım bakalım kaç tane yarımım oldu? beş tane kayısıdan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ne diyorum sevgili çocuklar? Diyorum ki beş tane bütünden on tane yarım elde ederim.
Evet, buradaki çalışmamızda ne diyor bize peki? Bu defa yarımlarımızı birleştirerek bütün elde edelim diyor. Birleştirelim yarımları. Şimdi kaç tane yarımı birleştirirsem bir tane bütüne ulaş, ulaşıyordum, hatırlayalım. İki tane yarımı bir araya getiriyordum, bir tane bütüne ulaşıyordum. Bunları ikişer ikişer birleştirelim mi? Ne dersiniz? Şöyle ikisini birbirine bağladım. Bir tane bütünüm oluştu. Böyle ikisini birbirine bağladım. Bir tane bütünüm oluştu. Yine buraya geldim. İkisini şöyle kivilerimi birbirine bağladım. Bir tane bütünüm oluştu. Geldim. En son iki tane kivi var burada. Bunları birbirine bağladım. Yine ne yaptım? Bir tane bütüne ulaştım. Sayalım bakalım kaç tane oldu? Bir, iki, üç, dört. Yani ne diyorum? sekiz tane yarımdan dört tane bütün elde edebilirim. İnelim aşağıya. Burada nelerim var çocuklar? Portakallarım var. Portakalları da yine iki iki birleştireceğim ama önce kaç tane portakal olduğunu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ne yapıyordum? iki iki grupluyordum. Hemen alalım grupların içine. İki tanesini birleştirdim. Bir tane bütünüm oluştu. İki tanesini daha birleştirdim. Bir tane bütünüm oldu. Buradan iki tanesini birleştirdim. Bir tane bütünüm oldu. İkisini daha birleştirdim. Bir bütünüm oldu. Ve son ikiyi birleştiriyorum. Bakıyorum burada kaç tane? Bir tane bütün de burada oldu. Sayalım acaba on tane yarımı birleştirince kaç bütünümüz oluyor? bir, iki, üç, dört, beş. Evet, on tane bütün yarımdan beş tane bütüne ulaşırım diyorum. Aşağıda bal kabaklarım var. Bal kabaklarını da yine ne yapıyorum? İkişer ikişer grupluyorum. Bağlayalım. Önce kaç tane kabağımız olduğunu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İkili gruplar oluşturuyorum. Bir tane bütün. İkinci grubumu oluşturdum. Buradan da yine bir tane bütünüm oldu. Ve son iki yarım kabağımı da birleştirdiğimde ben yine ne yaptım çocuklar? Bir tane bütüne ulaştım. Sayalım bakalım altı yarımdan kaç bütün oldu? bir, iki, üç. Evet. O halde yarımları birleştirirsem, iki tane yarımı birleştirirsem bir tane bütüne ulaştığımı unutmuyorum çocuklar. Evet sevgili çocuklar, videonun bu kısmında sıra artık sizde. Videoyu başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlediysen buradaki soruların hepsini doğru yapacağını düşünüyorum. Doğru ifadelerin başındaki kutucukları da işaretliyorsun. Bu çalışmayı defterine yazarak yapabilirsin. Bir bütün ekmekten iki yarım ekmek elde edilir mi? Bir bütün portakaldan dört yarım portakal elde edilir mi? Sekiz yarım ekmek iki bütün ekmek eder mi? İki yarım elma bir bütün elma eder mi?
üç yarım limondan iki bütün limon elde edilir mi? Tekrar söylüyorum. Eğer videoyu dikkatli bir şekilde izlediysen bu çalışmaların hepsini rahatlıkla yapacağını düşünüyorum. Çözüm aşamasında eğer hatan çıkıyorsa benim sana tavsiyem videoyu baştan tekrar izlemen olur. Bugünlük benim size anlatacaklarım bu kadar sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, geldik videonun en son kısmına. En son kısımda ne diyoruz her zaman? Ayşe Öğretmen'in atölyesini YouTube'dan ve Instagram'dan takip etmeyi unutmuyoruz. YouTube'dan mutlaka abone olup bildirimlerimizi açıyoruz ki yüklenen videolardan önce bizim haberimiz olsun. Ayrıca videoları beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Bugün atölyeden sizler için çalışmam bu kadar. Dersime katılıp beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın çocuklar.